Hadi hayırlı uğurlu olsun. Herkese teşekkür ediyorum.
Manisa İlk Kız Öğretmen Okulu'nun bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz yetmiş beş mezunları Kızılcaavlu Mahallesi'nde bulunan Kızılcaavlu Anaokulu'nu yenileyerek ihtiyaç sahibi öğrencilere bir kez daha destek oldular. Yaklaşık iki yüz kişilik bu grup daha önce başka şehirlerin köy okullarına dokunmuştu. İlk kez Ödemiş'te bir okula dokunan öğretmenler Kızılcaavlu Anaokulu'nu yenileyerek öğrencilere daha iyi bir eğitim ortamı sunmak için çalışmalara imza attılar. Emekli öğretmenler Kızılcaavlu Anaokulu'nun tadilat masraflarını kendi aralarında toplayarak okulun duvarlarını boyadılar, zeminini döşediler ve gerekli tüm onarımları yaptılar. Yenilenen okul çocuklar için ilgi çekici ve temiz bir görünüme kavuştu. Kızılcaavlu Anaokulu'nun açılış töreni büyük bir katılımla gerçekleşti. Törene İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürü Ahmet Turan Yüzük, Ödemiş Belediyesi eski dönem Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Tülin Bozoğlu, Kızılcaavlu Mahallesi Muhtarı Birol Özkaya, Manisa İlk Kız Öğretmen Okulu mezunları, okul müdürü, anaokulu öğretmeni, öğrenciler ve veliler katıldı. Yüzük, Kızılcaavlu Anaokulu'nun yenilenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ederek bir konuşma gerçekleştirmesinin ardından emekli öğretmenlere Ödemiş Milli Eğitim Müdürü Sunullah Desticioğlu adına plaket takdim edildi. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne Şube Müdürü Ahmet Turan Yüzük konuşmasında şunları söyledi.
Bugün bize bunu şunu öğrettiniz. Öğretmenlik öyle emekli olunca biten bir meslek değilmiş. Yani heyecanımıza heyecan kattınız. Öncelikle tekrar hoş geldiniz diyorum. Emekleriniz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Şükranlarımızı sunuyorum. Bizi ağırlayan muhtarımıza, burada ev hanımlarımız çok güzel gözlemeler açtılar. Onların ellerine sağlık.
Faaliyetleri yürütmekte görevli olan Nilgün Karslı açılış öncesi Yerelgüç ekibine konuştu. Karslı şunları söyledi.
Biz Manisa Kız İlköğretmen Okulu olarak bu sene Ödemiş'te Kızılcaavlu Köyü'nün anaokulunu e, tadilatını gerçekleştirmeye karar verdik. Biz Manisa Öğretmen Okulu mezunlarıyız. bin dokuz yüz altmış altıdan yetmiş beşe kadar mezun olan bir grubuz. yüz seksen iki yüz arası üyemiz var. Bu faaliyetleri yürütmekle görevliyiz. on senedir bu işi yapıyoruz. Şimdiye kadar Manisa'nın köylerinde, Salihli'de, Tire'de, Çanakkale'de birçok köy okuluna dokunduk. Ana sınıflarını, tadilatını, genel tadilatlarını yaptık. Bir koruluk kurduk. İki laboratuvar yaptık Salihli Kurşunlu'da. Manisa'da halihazırda koruluğumuz var. Bu tür faaliyetleri devam ettirmek istiyoruz. Çocuklar gülsün, çocuklar mutlu olsun, çocuklar sevinsin. Bizim de E, tuzumuz bulunsun istedik. yüz seksen tane arkadaşımız var. E, bize maddi destek sağlıyorlar sağ olsunlar. Biz de nacizane ilgileniyoruz. E, kendi çevremizden tanıdıkla ihtiyacı, gerçekten ihtiyacı olan okulları seçiyoruz. Bu konuda e, bütün öğretmen arkadaşlar örgülerini örüyorlar. Atkı, bere, yelek, eldiven ne varsa. E, işte bu gördüğünüz hediyeleri e, alıyoruz. Eşyalarını temin ediyoruz. Tadilatını yapıyoruz. Aynı zamanda el emeklerimizi de değerlendirmiş oluyoruz. Tabii ki bu faaliyetlerin devamını diliyoruz. Bugün de bizi burada misafir eden müdüre, arkadaşlara, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. Köy halkına inanılmaz güzel katkıda bulundular. Sağ olsunlar, ellerine, emeklerine sağlık. Seneye yeni bir okulda buluşmak üzere. Teşekkür ederim.